Cebir panosu. Yukarıdaki tabloda benzer terimler eşleştirilip kalanlar ile cebirsel ifade oluşturulmaktadır. Örneğin kalan terimler eksi 3mn ve 6pr kare olsaydı ifademiz eksi 3mn artı 6pr kare olurdu. Buna göre oluşan cebirsel ifade ile ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi öncelikle benzer terimleri bunların içerisinden çekelim arkadaşlar. Bunlar benzer terimdir. Harfler ve kuvvetleri eşit olacak arkadaşlar. Katsayıları farklı olabilir. Bunlar benzer terimdir. Bunlar benzer terimdir. X kare y'ler benzer terimdir. Evet, geriye kalan ifadeleri düşünürsem eksi 8mn artı 5xy kare artı 4tp artı 3pr. Şimdi bakalım oluşan cebirsel ifade ile ilgili sabit terimi yoktur. Hepsinin yanında bilinmeyen vardır. O yüzden bu doğru. Değişkenleri x, y, m, n, p, r, t'dir. X, y, M, N, P, R ve T'dir. Bu da doğru. Katsayılar toplamı eksi 15'tir. Bakalım. Eksi 8 artı 5 artı 4 artı 3 arkadaşlar. Katsayılar toplamı 4 oldu. O halde bu ifade yanlış. Son ifadeye bakalım. 4 terimdir diyor. 1, 2, 3, 4. Bu ifade de doğru. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Şekil 1'de verilen dikdörtgende C noktası AD kenarının üzerine gelecek şekilde katlanıyor. AD 6x artı 10 cm, AB 3x artı 7 cm, DE 2 cm olduğuna göre boyalı bölgelerin alanları toplamını santimetre kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi AD uzunluğu 6x artı 10 olarak verilmiş. AB uzunluğu da 3x artı 7. Burası 2. Şimdi şöyle bir katlanmamış halini çizelim. Bunun tamamı 3x artı 7 idi. 2 birimse yukarısı buraya 3x artı 5 kalır.
Burası da 6x artı 10. Katlanarak oluşturulduğuna göre bu iki alan birbirine eşittir. Yani buraya A dersem burası da A kadar olur. Şimdi sarı bölgelerin alanlarını bulmak için büyük dikdörtgenden bu iki tane A'yı çıkarmam lazım. Sarı bölgeler eşittir. 6x artı 10 çarpı 3x artı 7 dikdörtgenin alanından iki tane A'yı çıkaracağım. O da 3x artı 5 çarpı 6x artı 10 bölü 2 üçgenin alanı. Şu ikiler gitti arkadaşlar. Bu ikisini şöyle yazalım. 6x artı 10 çarpı 3x artı 7 eksi 3x artı 5 çarpı 6x artı 10. Bu ikisini arkadaşlar 6x artı 10 parantezine alalım. Bunun yanında 3x artı 7 var. Diğerinin yanında eksi 3x eksi 5 var. Eksiye dikkat arkadaşlar. Burası ne olur? 6x artı 10 çarpı 2 olacaktır. Burayı da iki parantezine alırsam 3x artı 5 çarpı 2 çarpı 2'den 4 çarpı 3x artı 5 yapar. Doğru cevap B seçeneğidir. Futbol aşkı. Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen biçimindeki stadyumun üstten görünümü verilmiştir. Buna göre metrekare cinsinden futbol sahasının alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar uzun kenarı 2x artı 20. Buralardan 16 metre eksiliyor. 2x artı 20'den 16 çıkartırsam geriye 2x artı 4 kalır. Peki burası 2x artı 1. Buralardan 2'şer metre eksiliyor. 2 artı 3'ten 5 metre eksiliyor. 2x artı 1'den 5 çıkarırsam 2x eksi 4 olur. Şimdi o halde alan 2x artı 4 çarpı 2x eksi 4 oldu. 2 parantezinde x artı 2 çarpı 2 parantezinde x eksi 2, 2 çarpı 2'den 4 çarpı x artı 2 çarpı x eksi 2 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdaki sarı renkli karesel bölgeler ve mavi renkli dikdörtgenin ve kenar uzunlukları verilmiştir. Sarı renkli bölgenin toplam alanı mavi renkli bölgenin alanından 72 birim kare daha fazla olduğuna göre A'nın değeri kaçtır? Şimdi burası 2x ise burası 2x. O zaman bunların her biri x kadar.
A eşit 5x oldu. Bunların alanların her biri x kare olur. Kare şeklinde oldukları için. Burası da 2x'in karesinden 4x kare yapar. O halde sarı bölgenin alanı 5x kare artı 4x kareden 9x kare olur. Mavi bölgenin alanı ise 5x çarpı x'ten 5x kare olur. Bunların arasındaki fark 72'ymiş. O halde x kare eşittir 18, x eşittir 3 kök 2 demektir. Bizden a değeri isteniyordu. O da 5x. O da 5 çarpı 3 kök 2'den 15 kök 2 yapar. Doğru cevap C seçeneğidir.